Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Erkan Meriç mutluluğunu, yani Hazal Subaşı ile yeniden sevgili olduğunu bizlerle böyle paylaştı ve gözünden nasıl mutlu olduğunu, nasıl sevinçli olduğunu görebilirsiniz. Arkadaşlar, ünlü oyuncularımızın yeniden sevgili olmasına e, ve aynı dizide, yani Savaşçı dizisinde oynamasına çok sevindik, çok mutlu olduk. Ve Erkan Meriç fanlarına e, onu desteklediği için çok teşekkür etti ve her birine ayrı ayrı kucak dolusu sevgilerini gönderdi. Arkadaşlar, Erkan Meriç ve Hazal Subaşı onları ayırmaya hiç kimsenin gücünün yetemeyeceğini söylediler ve ben de sizlerle bu videoyu paylaşmak istedim. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.